Halide!
Ali Rıza sakın gelme, git.
Halide! Geldim bekle!
Ali Rıza.
Geldim, kurtaracağım seni!
Yaklaşma ne olursun.
Evet. Burası filmin en heyecanlı yeri. Aşıkların kavuşma anı. Sürpriz.
Halide!
Ali Rıza sakın gelme. Ali Rıza sakın gelme, uzak dur, sakın gelme, yaklaşma. Sakın, sakın, sakın yaklaşma. Git buradan, lütfen git buradan Ali Rıza, yaklaşma.
Tamam, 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 tamam.
Yaklaşma.
Halide'm ne yaptılar sana?
Ali Rıza uzak dur. Uzak dur. Eğer hareket edersen patlayacağını söylediler. Git buradan ne olursun, git buradan lütfen git.
Ne gitmesi Halide? Seni bırakıp nereye giderim? Dur. Dur, sakin ol, çözeceğiz. Dur.
Evet Bergüzar Hanım, filmle ilgili yorumlarınızı alalım. Ne diyeceksiniz? İyi miydi?
Bu kadar maskaralık yeter. Bombayı durdur. Müzakere etmeyi kabul ediyorum.
Müzakereler çoktan başladı zaten. Karar vermeniz gereken şey bu değil. Masaya oturacak mıyım? Oturmayacak mıyım? İşte bütün mesele bu.
Ali Rıza. Ali Rıza yalvarıyorum, bırak beni, yalvarıyorum, git buradan, sana yalvarıyorum, git ne olursun kurtar kendini. Ali Rıza.
Tamam, tamam, sakin.
Efendim?
Halide'yi buldum ama üzerinde bomba var.
Ne? Nasıl bir bomba?
Bilmiyorum, böyle yelek gibi bir şey giydirmişler. Canlı bomba gibi. Ne yapacağım bilmiyorum, yardım et. Nasıl çıkaracağım Halide'yi, buradan çıkarmam lazım, yardım et.
Bana bak, önce sakin ol Ali Rıza, tamam mı? Soğukkanlı olmak zorundasın. Anladın mı beni?
Tamam, anladım, anladım. Anladım, sakinim. Tamam, ne yapacağız söyle.
Ben seni görüntülü arayacağım, tamam mı?
Çözüyoruz, tamam.
Ali Rıza, göster bana bombayı.
Oh, Allah kahretsin.
Ne oldu?
Bu, bu, bu çok karmaşık bir mekanizma. Bir profesyonel lazım ama profesyonellerin de yapabileceği bir şey yok.
Ne demek yok?
Yok işte. Yok işte, ancak hazırlayan çözebilir bunu. Tuzaklı bir bomba bu. Tam hallettim dersin, havaya uçarsın.
Mutlaka bir yolu vardır. Bir bomba, bomba imha uzmanıyla falan görüştür beni.
Ali Rıza yok. Yok işte. Yok bir çözümü yok. Git kurtar kendini ne olursun git.
Halide gitmeyeceğim. Dur bir dakika. Dur.
Ali Rıza şimdi beni dinle. Zaman yok, tamam mı? Mümkün değil, kimse müdahale edemez ona. Şimdi hemen oradan çıkman lazım.
Hiçbir yere çıkmıyorum. Anlamıyorsunuz.
Ali Rıza git diyorum sana, git ne olursun git buradan, git kurtar kendini, git diyorum sana.
Bir yol olmalı. Bir yol olmalı.